Anlatıyor ki sanki orada bulunmuş, tezahürat edip desteklemiş. Peki ne diyorlarmış İskender arkadaşım? Onu da söyler misin? Hı. Orada olması gerekmez. Herkes senin gibi değil. Bazıları kitap da okuyor Tayfun'cuğum. Lanaya kuvvet, bamya lezzet diyorlarmış Tayfun arkadaşım. Belli <laughs> <laughs> Çok gürültü yapıyorsunuz ki Sizin gürültünüzden dolayı Kendi düşüncelerimi bile duyamıyorum biliyor musun? Aa, aa sen kendi fotoğrafını çekmekten Düşünmeye vakit bulabiliyor musun ki? Çok şaşırdım <laughs> I, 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 I. olsun gençler de Basit bir beraberlik için biraz fazla bir neşe değil mi bu? Aman Tayfun Beraberlikten fazlasını Asla alamayacaklar ki Boşver sevinsinler. Bizim neşemiz sizin yaygaranızdan uzak kalabildiğimiz için de. Ama kısa sürdü. Bad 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 boy. bin bad bad. Vay vay vay. Atarlı çocuk söz dinlemiyor ha. Ben aslında söz dinlerim. Ama dinlediğim sözün bir anlamı olmadı. Böyle vızıltı şeklinde oldun mu? Dinleyemiyorum. <laughs>